Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine Brawl Stars oynuyoruz. Ve bugün kupa kasacağım, kupa, kupa kasmaya çalışacağım. Arkadaşlar. Ben şöyle niye girdiyse buraya. Arkadaşlar hemen düellodan başlıyoruz. Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şu an ben sadece kupa kasma videosu yapıyorum. Arkadaşlar yirmi beş Ocak'ta kupa ve görev kasma şeyi gelecek, videosu gelecek. Hemen bir şöyle başlayalım. Tamamdır, tamamdır, tamamdır. Aldım. Tamamdır. <clears throat> Uy, güzel oldu. Tamamdır. Şimdi süperimi kullanayım, görsün gününü amına. Hı. Tamamdır. Sorun yok. İyi gitti. Bugünkü amaç kupa kasma. Tamamdır. Arkadaşlar bugün böyle sıra sıra gideceğim. İlk önce başladık düellodan. Aslında düellodan başlamayacaktık da. Tamam. Sıra sıra gideceksek ilk önce savaş topu ikiye iki yapacağız. Tamamdır. Yürü, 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 yürü. Teşekkürler kardeşim. Ben bu gözlere göre inemedim abi. Gökyüzü masmavi. Kanka gel, beni burada sıkıştırdılar lan. Gözü masmavi. Has ya, has ya. Çabuk doğ, çabuk doğ, çabuk doğ. Tamam. Ben geldim, ben geldim. Şimdi ondan uzak. Has ya, has ya. Mortis de olsa tamamdır.
Buraya yaklaşmasınlar. Şu da olsun. Hayır ya. Saldırı yapmak. Atak! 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 Hayır ya. Gol attı. Bu sefer yeter. Bir dahakine Maysiye ile oynayacağım arkadaşlar. Gale ile oynayamıyorum. Ya. İlk başarısız geçti şimdi. Şimdi Maysiye ile alalım. Ya da Durmaz Işık'la. Yürüyorlar saraya saraya. Ben bu gezegene inemedim abi. Gökyüzü masmavi. Bu daha iyi. Gökyüzü masmavi. Şimdi geldim. Şimdi ananı laciverte boyadım senin. Hop. Tamamdır. Tamamdır, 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 tamamdır. Oğlum bu Rafs'la hep bana dalıyorlar oğlum. Benden ne istiyorsunuz? Ha top istiyorsunuz? Tamam, tamam. Al Edgar, al Edgar, al Edgar. Ne yapıyorsun Edgar ya? Yenildik yüz kez sen ya. Yüzde yüz yenildik. Bak. Çok kötü oldu, çok kötü. Sıra sıra gitmeyeceğim. O zaman şeyden başlayalım. Çift hesaplaşmadan başlayalım. Kupa kasma. Önce tek hesaplaşma. Ben tek hesaplaşmada sekiz bitle çok iyiyim. Şöyle sekiz biti alalım.
Hadi başla. Hadi başla. Arkadaşlar bu telefon çok yavaş. Oha oğlum, hangi araba kutuyu açtım? Ben bu gezegene gidemedim abi. Gökyüzü masmavi. Ya ye sekiz bit boşuna demiyorlar. Çok yavaş oğlum gerçekten ha. Bu savaşçı beni sinir etse de çok iyi oynuyorum. Oğlum Crow çok kolay ya. Crow'dan kolay yok. <laughs> Bak oldu resmen. Zaten süper boş. Lan bu, bunlar kim oğlum? Ne oluyor? Abi ne oluyor? Neyse yine de iyi oynadık bu arada. Görev açtık mı? Açmadık. yedi yüz yetmiş dokuz. Tekli oynamamı istiyorsanız bu, bu videoya on, yirmi bin like gelsin. Tekle tek hesaplaşma. Ve yirmi el. yirmi el tekle tek hesaplaşma oynayacağım. Eğer yirmi bin like gelirse bu videoya. Hemen şöyle Dynamite'ımızı alalım. Yo. Mücevherim olsaydı bir tane kostüm alırdım ya. Ben Barley'le oynuyorum.
Na. Oo, şu an buz ışıklarına göre ben bir botum. Mbappe İsrail. Tamam, sen istedin kardeşim. Kardeşim değil, düşmanım diyeyim. Mbappe kalp İsrail. Yani Bokray, pardon arkadaşlar. Yürüyorlar saraya saraya. Ben bu gezegene inemedim abi. Gökyüzü masmavi. Gökyüzü masmavi. Saraya. Ben bu gezegene inemedim abi. Gökyüzü masmavi. Yürüyorlar saraya saraya. Ben bu gezegene inemedim abi. Dem oğlum. Gel oğlum buraya gel. Neyse. Arkadaşlar Mbappe kalp İsrail dediği için şimdi bunu şikayet edeceğim. İnşallah. Hayır ya. Tamam, iyi. Arkadaşlar bu Barley'de çok kostümü var bende. Almadığım son üç kostümüm kalmış sadece. Arkadaşlar bu arada istek atmak isteyen atsın. Arkadaşlar kostüm sıralamasına gireriz. Yani kostüm e, puanlarız. Kulübüm de burada. Arkadaşlar. Ve her gelene kademli üye yapıyorum. Dur bir saniye. Olacaktır. Tamamdır. Artık gelen gelsin kanka. Gelen gelsin. Yani gelen gelsin arkadaşlar. Mesela ne oynarız? Örnek diyelim.
Böyle bir şeyler yaparız. Böyle e, V S atarız. Ondan sonra kimin Piper'ı varsa, bende Piper yok. Piper'dan kaç oynarız. Ondan sonra V S atarız. Sonra kostüm puanlarız. Arkadaşlar, bakalım Spike'tan sonra hangi savaşçı açacağım acaba? Pam Griff veya Piper veya Bibi. Ben burada Piper'ı açarım ya. Piper güzel. Burada Meg'i açarım. Burada tabii ki de Nani. Burada Max. Burada Bonnie. Burada Gray. Burada Chester. Burada Hank. Burada Willow açarım. Burada Surge. Burada başka savaşçı açarım. Colette'yi hiç sevmiyorum. Ee, Doug açarım. Burada ben Doug'la da güzel oynuyorum. Aa doğru, ben bugün pizzamı almayı unutmuştum ya. Herkes hesabından almayı unutmuştum. Diğerinde bir gün alırız. Is white. Ben bir su içeyim. Ya da boş ver. Arkadaşlar bu arada Bowling Meeple geldi. Almak isteyenler alsın arkadaşlar. Benim ben son dört elmasım kalmış ya. dört elmasım kalmasaydı alırdım ya. Güzel kostüm. Arkadaşlar Supercell de var ya, on beş elmas beş kredi falan verince kendisini bir şey zannediyor. Kendi kendimi destekleyebiliyor muyum acaba ya? İyi olmuyor ya. Aa. Oldu. Vay. Bakalım Draco adlı kişi kim var?
Aa, YouTuber mı? Herhalde YouTuber ya. Oy. iki bin on dokuz mu iki bin yirmi mi yıl dönümünde Yıldız Shelly var. Oo. Bir de sanki YouTuber. Arkadaşlar bir de Y B C'ye ben istek attım baksanıza. Mesela Potato B S, Mystic Winter, ondan sonra Sword. Arkadaşlar aslında ben Y B C'ye çok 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 çoktandır istek atmışım. Ama o kabul etmemiş. Tamam. Bir kere de Mortis'le oynayayım. Tek hesaplaşma. Bir de arkadaşlar ya hiç şansım yok gerçekten, star hediyelerinden hiç efsanevi çıkmıyor. Mesela bir iki aydır efsanevi yüzü görmedim hiç. Sadece bir ara Nus Brav'da çıkmıştı. Nus Brav'da da e, Draco çıktı efsaneviden. Ama şu buz ışıklarından çok nefret ediyorum ya. Gerçekten abi. Oğlum Griff varsa Griff verin ha. Oho, iki tane dar ya. Hop. Hehehe. Ay nasıl ölebilirim? Bunlar da Allah'tan artı üç aldık. Artı üç de almasaydım var ya. Bu sefer yapacağım. Bu sefer başarmaya çalışacağım. Leon'la oynayacağım. İnşallah eksi dört eksi beş yemeyiz.
Oğlum ben hangi ara buna bastım lan? Gökyüzü masmavi. Saraya, saraya. Yürüyorlar. Lan ben kimin eline düştüm lan böyle? Kesin eksi dört ya da eksi beş. Nasıl sıfır verdi? Ama Allah'tan sıfır verdi ya. Arkadaşlar bu kişiye de abone olmayı unutmayın. İsmi Kapibara Oyunda YouTube. Hatta bu da YouTuber. Buna da abone olmayı unutmayın. Ondan sonra buna da abone olmayı unutmayın. Ve bu abiye de abone olmayı unutmayın. Buna da abone olmayı unutmayın. Buna. Ondan sonra zaten başka YouTuber arkadaşım yok. Bir de bu. Evet. Bir level bir ulusal. Evet arkadaşlar, burada artık sonlandırıyoruz ee, videomuzu. Arkadaşlar yarın yine görüşürüz arkadaşlar. Yarın e, belki şey yaparım. Yarın belki atarım kupa kasma ve görev kasma videosunu. O yüzden o yüzden arkadaşlar hazırlıklı olun kendinize. Yarına kadar mısırlarınızı patlatın. Tamam mı arkadaşlar? Bir de yarın okullar da kapanıyor arkadaşlar. Belki bir yarım saatlik video da çekebilirim. Hay Squeak'ten size bir görüşürüz arkadaşlar.